Hepinize merhaba arkadaşlar, müsaitle e, Granny Revamp oynuyoruz. Bir saniye. Heh, tamam. Şimdi kolayla oynayalım. Ekstra şey. Granny kapalı olsun. Grandpa'nın vazası açık olsun. Grandpa'nın elinde şey olacak. Bu açık olsun. Ama kasar mı bilmiyorum, o yüzden kapatalım. Salla buraya. Nightmare mi? Bir dakika, Nightmare açık olacak. Darker, karanlık, klasik. Ee, böyle kalsın. Hmm. Ay dur. Bu olsun. Granny iki olsun. Items. Dur şimdi e, extra items olsun. Hmm. Tamam. Bir tık daha yükselteyim şu sesini. Size duyun. Arkadaşlar dört aboneyiz. Ee, Instagram adresimi kanalımda bulabilirsiniz. Bağlantı olarak paylaştım. Ve şimdi kuruluyor. D bir geldim. Hadi kardeşim, hadi hadi hadi. Dedenin vazosu umarım saçma salak yerlerde çıkmaz. Bak hızlı gidiyor ama çok bir şey yok. Tamam, Green ay dedenin silah, silahlarını kopyalayacağız. Dede gördün mü lan? Yok. Dur bir dakika dede. Görüşürüz. Bak ben burada değilim. Hop hadi bay bay. Dede. Hay hayındır dede. Dede bak beni uğraştırma. Karnı acıkmış. Bize silah lazım. Special key şimdilik şey yaramaz. Boş çıktı. Danyesi. Silah anahtarınız var mı? Anahtarlar koltuğun altında var mı? Bunu size tekrar yapalım mı? Challenge belki birazcık. Yine karnı acıktı. Buradan bu akü çıktıysa bir şey çıkmaz.
Kilitli değil değil mi? Tamam. Aa, yılbaşı modu açık. Tamam, orada kalsın. Special key'i aşağıdan getirelim. Şuradan at lan. Hı. Şuradan atladık. Lan lan ne oluyor? Öldük, öl ölmedik ölmedik yok. Gel gel dedi gel. Gel gel sana bir fake. Sağ mı sağ mı sağ mı sol mu? Ben içinden geçebiliyormuşum. Pardon, o devrilebiliyormuş oğlum ya. Bu arada Hard Mode'la Extreme Mode'un Granny Chapter iki var ya. Onu tek seferde yapmadım. Bir tane daha video çektim, o olmadı. Sonra o yüklenmemiş. Sonra e, yaptığım yapabildiğim videoyu gönderdim, oldu. İki denemede kaçtım. Şimdi dede. Ha dur lan. Şuraya bakmadık. Granny yok yok. Special koy. Special. Ay ben senin yapacağın işe sıçayım ya abi. Dur daha bodruma işim. Şunu şuraya at gitsin. En alt kata ineceğim. Burası için kargı lazım. Karnı acıkmış yine. Neyse orada kalsın. Lan? Lan? Bunun modunu çekecektim. Yanlışlıkla açık kalmış. Açık. Selamünaleyküm. Burada hiç parça falan var mı? S R mi? Buraya inmem hiçbir işe yaramadı biliyor musun? Lan oğlum. Asansör sesi, asansör. Dede nerede lan? Suda değil.
Yani burayı... Lan korkuyorum, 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 korkuyorum. Lan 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 gerizekalı, açsana şunu. Buradan ne çıktı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yatağa saklan. Burada değilim, burada değil. Burada olduğumu nereden biliyorum mesela? Bak ayağından tutarım valla. Hayır ben senin gideceğin zamanı sıçayım be abi. Bunun içinden mi geçti o az önce? Ya yeter ya, yeter ya. Bir senin yanına gidebilir miyiz abicim? Benim burada olduğumu nereden biliyorsun? Ne gülüyorsun lan? Allah kolundan tutarım seni. Oh tamam. Görmeden. Hadi görüşürüz. Düşünsenize buradan çıkıyormuş. Araba parçalarını buluyoruz da hiçbir şeye yaramaz. Bu arada bug var burada. Normalde bak bunun burada olması lazım. Frank burada çıktı. Shotgun'ın parçası. Hiç olmazsa silah tamamlayalım. Lan oğlum. Bak burayı silahla şey yapacağız. Sen ne koruyorsun bakayım? Şu aşağısı ne koruyor? E, Grandpa'nın vazosu tam burada. Nereden çıkacak oğlum acaba? Ne olacak lan? İki numara sandıkmış. Bir saniye, P C kapandı. Bu şey geri geldi, tamam. İlk parça okey.
Dede aşağıdaki katta. İki tane parça buldum. Resmin namına yaptım geliyor. Üç oldum. Bana şu kitabı verin. Ananın. Bana gel. Hadi bak. Oğlum koşmaya başladı lan. Sanki öyle bir şey olmuş gibi geldi. Tamam arkadaşlar, ben bulup geleyim. Evet arkadaşlar, bu arada e, bu böyle gözüküyor. Dede büyük bir ihtimalle suya inecek. Ee, hmm, hmm, şu şey anahtarı vermiştir. Neyse. Arkadaşlar bakın ben burada ne buldum. Mermisi yok. Mermi verin abicim. Otuz bin sekiz silah. Şimdi de benden korkmalısın. Ben şuralarda bir yerde şey görmüştüm. İyi. Ver. Dört mermiyi. Dede şimdi sen benden korkacaksın oğlum. Ana. Dedenin gülüş sesi gibi geldi. Güldü gibi geldi. Biraz sonra gülen ben olacağım. Gel gel, nereye gideceğim? Lan. İki tane mermi alacak, neyse. Bu arada ben bir şey daha biliyorum. Sanırım oyundaki tüm silahlar geldi. Granny'deki. Ne olduğunu göstereyim mi? Elektroşok tabancası da geldi. Ee, Granny şey Granny Chapter dörtteki.
Mesela göstereyim size. Şimdi bakın o kadın var ya, o şeyi de gönderdi. Anahtarı verdi bize. İki buçuk dakikamız var. Ne bir şeyi de açarız. Düşündüğüm yerde ise evet tamam. Geldi demektir. Hop. Düşür, düştük. Bakın burada evet. Yani birazcık boklu yere koymuşsunuz sanırım. Evet. Arkadaşlar bir challenge daha yapalım mı? Bir challenge'ın üstüne bir tane daha challenge. Bir dakika şimdi. O şey kapalı değil mi? Örümcek. Örümcek kapalı. Lan. Ay lan. Gönderdim yanlışlıkla şeyi. Neyse tamam. Tamam. Yani ben bu haritayı hiç bilmiyorum buradaki. Ben onun nerede olduğumu da bilmiyorum. Tamam şimdi biliyorum. Tamam. Buradan yukarı. Asansör birazcık bug'lı. İki numaraydı. Hah. Bakın size bir tane bug göstereceğim. Umarım bug'dan dolayı ölmem burada. Bir saniye bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim mi? Bana bir şey demiyor. Bunu niye koyuyorsunuz be? Dede uyanmış bu arada. E şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Sanırım yolu buldum. Oyun birazcık kasıyor ama olsun. Yine de oynanır. Ay dur bir dakika, bug'u göstermeyi unuttum. Belki çalışıyordur. Ya çalışıyordu lan bu bu. Yalancı. Çalışmıyormuş. Neyse. Amacımıza doğru gidiyoruz. Dede ben senin yapacağın iş. Ya bak şimdi ben bu malı şimdi öldürsem oraya gidene kadar iki buçuk dakika gitmeyecek. O yüzden ben bu malı bir atlatmam lazım. Hay ananın gözü be.
Bekle bekle, şimdi birazdan seni ben çağıracağım amca. Burası saklanma yeri, tamam. Burada güvendeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Evet, şuradaki şeyi aldık. Grandpa aldık. Tamam, bak şimdi. Bunu buraya atıyoruz, tamam mı? Ama şimdi ben niye şey yaptım? Şu anda ya, tamam. Dede hadi. Dede beş saniye önce geldim buraya. Hop. Şimdi bakın bu. Evet. Kaç dakika? İki buçuk dakika. Tamam. Bir tane mermisi var. Şöyle. Hı. Bir saniye. Tamam. Üç şöyle silah mağazası yapacağız. Dede birazdan şey olacak zaten. Şu anda blokluyor bunu. Tamam. Bir saniye. Tam şuraya bırakmam lazım. Tamam, uyansın geleyim. Evet arkadaşlar, Green ay Green Yom Grandpa yakalandı bakın. Yeah. Burada da üf. La oğlum. Lan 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 boy. Bununla güzel bug yapılır ha. Neyse. Şöyle. Bir tanesi. Gel şimdi ver onu. Tamam, böyle kalsın işte. Ne? Ha, tahta gerekiyor bize. Tabii bizden habersiz gelirsen bunu buraya şöyle bırakayım. Tamam. Evet arkadaşlar, yeniden şey oldu. Hemen hızlıca gitmem lazım. O hem doğacak hem de yakalanacak ya. Ona kadar şey yapmaya çalışıyorum. Lan lan lan. Kaybolmadan hop ver bakayım. Blokladı burayı. Kardeşim çık. Nasıl lan? Nasıl yakalandı o zaman bu? Nasıl alayım? Şurada kalsın mı? Tamam. Tamam, burası ile işim yok artık.
Evet arkadaşlar, son bir kere daha yakalanacak. Yakalandı. Ve şimdi kapıyı blokladım. Yani bunun niye mermisi yok lan? Ya dede işin gücün yok mu? Niye kapıyı blokluyorsun? Dede, dede kafanı sıçayım dede. Dede video uzuyor dede. Hah tamam. Birader bakın. Silah alışveriş. Ee, Hammer'ı ver. Hmm, şey al. Karkeyi çıksın. Bu şey mi çıktı? Tamam, o da bir şey. Bir saniye. Düzeltmişler. Tamam. Evet. Arkadaşlar e, buradaki kamera var ya. Bunu kırmadan bir kapıyı üstüme kapatayım dedim. Tamam, kilitleniyor ya o kapı. Dede de kırabiliyormuş lan onu zorlayarak. Day dörtteyiz. Oha. Evet arkadaşlar. Şimdi kaçış için bütün parçaları burada. Katırı ver. At. Red door ver. At. Sopayı al. At. Tamam. Şimdi bunları teker teker yerine götüreceğiz. Aşağıdaki canavar yok zaten. O bayağı bir korkunç. Ben yani botum yemez. Ayak sesleri geliyor ama o sahte. Burası tamam. Var mı? De. Ayağımız kayboldu. Hmm. Hı, tamam. Tamam. Ay. Hazır.
Bunu da götürdük mü sağ salim kaybolmadan falan filan. Hem challenge'ımızı yaptık hem de e, şey oyunumuzu bitirdik. Bunu yap. Aç kapat bitti. Ayağa kalk. Buradan buraya. Buradan buraya kayboldum. Hayır, kaybolmamışım. Ee, şimdi. Ay dur. Buradan gideceğim. Nerede şimdi anahtar? Aldık. Bakayım nereden gittiğimizi. Hadi bakalım. Yanlış yol. Asansörü gördük mü kolay. Easy. Arkadaşlar bir çılgınlık yapıp tezleri de alıp kaçacak mı? Neyse ya, gerek yok. Ondan sonra açılan bir kapı. Yeah. Burada elimiz dolu da çıkabiliyoruz. Hiçbir şey yok. The end. Evet arkadaşlar, e, seriyi beğendiyseniz like atıp abone olup zil tuşlarını açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.